Sağ ol canım, sana da zahmet oldu.
Ne demek canım, rica ederim, lafı olmaz yani.
Allah razı olsun evladım.
Ne demek Sultan Ana? Ya Nihal sen şaka mı yaptın yoksa gerçekten araba kullanmayı bilmiyor musun?
Ya benim ehliyetim var. Az buçuk biliyorum da pratiğim yok. İstanbul sokaklarında da işte biliyorsun malum İstanbul trafiği cesaret edemedim.
Zordur tabii. Yani eğer istersen ben sana araba kullanmayı öğretebilirim.
Gerçekten mi?
Evet. Ya ne diyorsun Sultan Ana? Torununu öğreteyim mi araba kullanmayı?
Öğretiver, öğretiver. Gülsüm'ün bugünlerde çok işi var. Nihal öğreniversin, o götürür getir artık bize. Değil mi kızım? Evet.
Tontişim ben öğreneyim, sana dünyayı dolaştırırım.
Aa, o zaman abla öğrensen bana da öğretirsin.
Ay canım benim, sen yeter ki iste, tabii ki öğretirim.
O zaman tamam hemen başlayalım dersin. Bu vites. Beş tane böyle ileri geri gider. Ha bu da klakson, korna.
İyi günler.
Heh, Hüsnü mi? Gel, hoş geldin.
Niyazi. Neyin anonsu bu?
E, bütün köyün erkekleri Kaan Bey'le çalışmaya başlayınca ben de çareyi kadınları organize etmekte buldum.
Kendi başına mı karar verdin buna?
Evet.
E Gül Hanım biz o zaman bu gururu niye kuruverdik? Süs mü bu gurur ya? Böyle demokrasi olur mu ya?
Benim maymun ha. Lan Hüsnü, toplantıya zamanında mı geldin de hak iddia edip durup?
Ne? Ne? Yusuf, şimdi sana güzel sunturlu bir cevap vereydim de daha mühim işlerim var. Ee, nasıl biliyorsanız öyle yapıverin gari. Sıdık, sen gel benimle bir konuşacağım şeyler var seninle.
Niye? Konuşan burada.
Yo yo gel sen gel. Ne oldu lan? Eşek mi tepti seni?
Eşek. Yok, iş kazası.
Gel. Hadi ne haliniz varsa görün gari.
Ah, Cemal arıyor. Alo, efendim Cemal.
Gül, anonsu duydum. Neredesin?
Ha, duydun mu anonsu? Kahvedeyim ama şimdi geçiyorum parka.
Hah, iyi tamam. Ben de geliyorum hemen. Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz. Ben kalkıyorum. Kadınlar gelmeye başlamıştır.
Evet, tamam tamam. Siz geçin. Biz de öyle bir ara gelip dururuz işte.
Tamam.
Abla daha hızlı sür, daha hızlı sür.
Tamam kız, itiveriyorsun ama o kadar kolay değil. Dur, anca.
Hadi kız yetiştik, az kalıverdi.
Allah, ne oluyor lan?
Kardeşim düştü. Cemal, Cemal bir yardım ediver. Ay.
Aa, Kamuran iyi misin?
Ay ayaklarım çok fena oluverdi ya.
Allah! Çok güzel haber. Çok güzel haber bu.
Ne?
Haber diyorum, çok güzel. Bacakları kötü olduysa hissediyor demektir. Oh.
Ay yok yok şeyden, tozdan kirden, pisten öyle fena oluverdi. Fena oluvermiş.
He, biraz fena oluvermiş, evet pis olmuş.
Hadi kaldırıverelim.
İyi hadi kaldırıverelim.
Kalk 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 ablam.
Dur ben alırım, dur.
Kalk kalk ablam.
Gel.
Allah.
Gel.
Ah yavrum, ah yavrum, ah yavrum. Gel ablam, gel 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 gel.
Oh.
Ay çok fena oluvermiş abla. Cemal, Allah senden razı oluversin vallahi.
Şunu da-
Sağ ol ablam.
Şunu da şöyle. Evet. Oh. Heh. Eh, siz nereye gidip durunuz?
E, anonsu duyduk da biz pazar yerine kadar gidiveriyorduk.
Heh, iyi, tamam.
Ay Cemal, sen götürüversene ya, ablam beni düşürüveriyor.
Ha, ben götürüverem diyorsun.
Hadi ablam götürüver.
İyi madem.
Hadi.
Şöyle rüzgardan şey. Hadi bakalım.
Hadi Cemal. Yok be fenalık geçiriyor.
Yok yok bir şey olmaz.
Yok lan Boğacağım lan kardeşimi.
Bir şey olmaz. Yok yok.
Ay babam. Cemal açıverseydik şunu. Pazar yeri burası mı oluyor?
Ha, burası oluverecek.
Ne satacaksınız pazarda?
Birazdan toplantı başlayacak, anlarsınız.
Anlarız.
Yalnız geliyorsun sanmıştım. Vicdan yapmışsın yine galiba. Hava almaya çıkarmışsın.
Gül, mecbur kaldım.
Sabahattin abi nasılsın ya? E, aleykümselam. Yürü yürü, hep yürü. Mansur gel. Gel ya, ben de sana geliyordum ya.
Hayırdır Hüsnü Aga?
Hayır hayır, hayırlı bir iş konuşuverecektim.
Hayırlı bir iş mi?
He he. Mansur. Ya senin yaş kemale eriverdi ya. Sana hayırlı bir kısmet buluverelim. Everelim seni köy meydanında da anlı şanlı bir düğün ediverelim ha. Ne dersin?
Yok Hüsnü Aga, benim o işlere gönlüm kapalı, bilip durun.
Ya bilip durun da yavrum kaç sene geçiverdi üstünden. Hala mı lan?
E, gönül bu. Bir kez doluyor. Sonra da aynı kişiyle öyle dolu kalıyor.
Kesin olmaz mı diye?
Vallahi Hüsnü Aga, Peri Padişah'ın kızı olsa benim gönlüm yine de bu işe olmaz diyorum.
İyi. Kuru get o zaman. Seni düşünen de kabahat. Haydi. Görüşürüz.
Benim kalbimin bir sahibi var. Belki o bilmez ama ben bilirim. O da beni yeter.
Hem diyorum ki senin yaş kemale eriyordu ya.
Kemal'le benim yaşın ne alakası var acaba ya?
Ya öyle değil oğlum. Yani evlenme yaşın geliverdi. Onu diyorum yani o manada.
Hmm. Doğru diyorsun. Ama kimle evleneceğim ben şimdi?
Ya Hikmet sen de kimle evleneceğini görüveremiyorsan kim görüverecek acaba?
Kimle lan?
Kamuran lan işte, Kamuran.
Ya Hüsnü Aga, sen de bir geliyorsun bana su içirip felç etmeye çalışıyorsun.
Yok lan.
Bir geliyorsun Kamuran diyorsun. Sen beni hiç mi sevmiyorsun ya? He? Benim canıma kastın mı var acaba senin? Kamuran'ı alıp dertsiz başıma dert mi alacağım ben? He? Ya bunu hiç duymamış olayım ya. Deli misin, divane misin, neyin peşindesin? Yürü git Allah sen ya.
Arkadaş ya. Kendini ne sanıyorsa. Sıddık be. Yaşta kemale erdi ha. Eriverdi yani. Öyledir yani. Ben böyle seni gözlüyorum da iyi adamsın. Kumarın yok. Karı kız yok. Yani azıcık akşamları ufak tefek yaramazlıkların oluyor. E o da olacak artık. Yaş diyorum kemale eriverdi ya.
Sen bir ciddi konuşmaya başladın Rüstem mi?
Seni diyorum artık everelim be Sıddık.
Sen doğru mu diyorsun Rüstem mi?
Ya doğru diyorum demez olur muyum ya? Anlatıyorum işte güzel adamsın, iyi adamsın. On numara adamsın ya. Kim evlenmek istemez seninle?
Vallahi doğru diyorsun. Evlendin sen beni ya.
Evlenemeyecek mi Kamuran'la? Hele, hele. Ne oldu?
Rüstem mi?
He.
Yağmur anla mı dedin?
He Kamuran'la.
Yağmur anla olmaz.
Niye lan?
Bir de niye diye soruyorsun ya Rüstem mi? Ben Cemal'in en yakın arkadaşıyım bilmiyor musun sen?
Evet.
Ya Kamuran Cemal'i seviyor. Ben nikah şahidiyim.
Ya alıver şunu günah şu kıza ya. Alıver ya. Hadi Sıddık ya alıver ya.
Ya alıver ne ya? Kedi yavrusu bu. Neyimi alayım ben onu? Rüstem mi? Sen onu bunu boş ver de. Hilal'i versen bana.
Hil Hilal mi?
He, senin kız.
Benim kızı.
Çok iyi kız.
İyidir tabii canım.
Tam benlik.
Gebertirim lan seni. Gebertirim lan.
Hüsnü, Hüsnü, Hüsnü ne kızıyorsun seni seni? Gel buraya. Cibiliyetsiz. Hilal'i veriyor.
Gebertirim lan.
Sizler bu köyün gizli kahramanlarısınız. E, evde, bahçede, tarlada, ahırda erkeklerden çok çalışıyorsunuz. Artık bu pazar sayesinde sizler de çalışıp hem evine hem de köyüne katkıda bulunabilecek.
İyi günler.
Ha şekerim. Ay aman dedeciğim, hoş geldiniz.
İyi ya, etmeyin Nihal Hanım. Ben sizinle önemli bir konu hakkında konuşmak isteyip durun.
Niyazi geliverdin mi?
Ee, he, geldim geldim Sultan Ana, emme çok işim var. Bir şey konuşup hemen gidivereceğim.
Yok öyle hemen gitmek. Çok mühim işim var seninle. Anladın mı? Öyle ateş almaya gelmedin sen buraya. Sürprizim var sana, sürprizim, sürprizim. Cebi kız. Çalıver müziği, hadi.
Tamam.
Hadi kızım.
Hı.
Ne oluyor ya?
Dans öğreneceğiz seninle gari. Düğünde dans edeceğiz ya. Ele güne karşı rezil olmayalım. Hadi gel gari.
Allah canını almasın ya.
Hadi gel. Ver, ver elini bakayım.
Sultan Ana.
Öyle gidelim bakalım öyle. Heh. Şimdi bak. Şimdi böyle iki adım böyle gideceğiz. Bir adım böyle geleceğiz. Çeneyi de böyle kaldırıvereceğiz yukarı doğru gari. Nihal öyle deyiverdi. Hah.
Tamam.
Hadi başla gari. Hadi. İki adım öyle, bir adım böyle.
Olup duru mu? Hay Allah'ım, nereden çıkarıp durun bunları başıma Sultan Allah!
Olacak, olacak.
<laughs>
Şimdi döndürüver beni gari. Döndürüver.
Döndürüveren, döndür. Nereden? Buradan mı? Hangisi? Heh, gel. Gel, aman aman dikkat edemme.
Aha.
Başına dikkat et. Heh, dönmesin başın.
Şöyle yine oynayacağız gari.
Allah'ım ya Rabbim ya. Nereden çıkarıp durun bunları Sultan Ana ya? Allah'ım ya. Ah, ah, yemin ediyorum bütün ayaklarım gitti, ezildi Sultan Ana ya. Allah, ayaklarım gitti. Yemin ediyorum ayaklarım gitti.
Oh.
Yemin ediyorum bittim.
Ne oldu kız Cibek?
Şarjı bitti herhalde babaanne.
Aa, müziği kesiverdin.
Oh. Vallahi ben de bitiverdim. Ben de bitiverdim Sultan Ana gel.
Dur masaya kadar gidem gari. Tut beni. Ay.
Ayaklarım bitti. Yemin ediyorum ayaklarım bitti.
Ya kızım. Beceremiyor bu. Sen bunu öğretiver acık. Düğünde rezil olacağız galiba ele güne karşı. Öğreniversin. Ben yoruluverdim, ayaklarım ağrıyor. Gidip azıcık dinlenem odada. Beceremedi, beceremedi be.
Hay Allah.
Ayağına haline bak ya. Kevgire döndü ayak, yemin ediyorsun ya.
Durun ben size buz getireyim, iyi gelir.
Ah zoplayıp durum.
E ben de şu internet sitesini yapmaya başlayayım o zaman.
Oldu, görüşürüz. Anam. Anam gitti, ayaklar gitti yemin ediyorum.
Oh. Ayak kevgire döndü canına yandığımın.
Buyurun Niyazi Bey. Onu koyun. Bu biraz acısını alır. O iyi gelir birazdan.
Ah, teşekkür ederim, sağ olun. Oh, iyi geldi.
İyi geldi değil mi?
He he, iyi geldi.
Serin serin. Ya babaannem izin vermedi. Siz bir şey konuşacaktınız benimle. Buyurun sizi dinliyorum.
He, söyleyeceğim de e, konuya nereden başlayacağımı bilmiyorum.
Ama öyle dost doğru girin başlayın işte canım. Ne de olsa akraba sayılırız.
E, ya etmeyin Nihal Hanım.
Ay canım şaka yapıyorum Niyazi Bey. Tamam hadi ben sizi dinliyorum.
E, mesele şey, ben sizinle e, Gül'le Kaan hakkında e, konuşmak isteyip durun.
Gül'le Kaan hakkında.
He.
Gül'le Kaan hakkında ne konuşacağız ki?
Heh, işte ben de tam size bunu soruverecektim. E, Gül'le Kaan danışalı ne kadar oluyor?
Tanışalım. Yani işte biz geldik ya buraya. Böyle o, o, o zamanlarda falan tanıştılar.
He, yani daha önceden bir danışıklık yok, öyle mi?
<laughs> Yok canım nereden çıkarıyorsunuz?
E ne bileyim ben, bunlar e, sürekli ters düşüyor da. E, acaba diyorum daha önceden tanışıyorlar da hani e, birbirlerini sevmiyor mu bunlar? Çünkü ben dün sabah bunları e, gizli bir yerde konuşurlarken gördüm. Tabii Gül Hanım Kaan Bey'e sene tanıdığım güle lanet olsun deyiverdi. Ondan bayağı bir huylanıverdim.
<laughs> Aman Niyazi Bey hüsnü kuruntunuz niye huylanıyorsunuz ya? Bizim Gül öyledir. O öyle bir anda samimi olamaz insanlarla. O öyle biraz mesafelidir ama önce bir kavga ediverecek, rahatlayacak. Ondan sonra işte arkadaş olacak. Öyle bir huyu var.
He. He, o, o doğru doğru. Çünkü Gül Hanım köye ilk geldiğinde bizle de kavga edivermişti.
Ya.
Bak doğru diyorsunuz. Siz, siz zaten öyle diyorsanız öyledir. Ben size güvenip durun. Ee, ayrıca ben her zamanki gibi pek bir güzelsiniz Nihal Hanım. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim.
Niyazi Bey o sizin gözlerinizin güzel bakışından.
Yok yok, o sizin güzelliğiniz. Benim gözler de ona bakıp durur.
Niyazi Bey utandırmayın ama şimdi.
Utanmayın canım. Güzellik Allah vergisi.
Tamam. Peki o zaman öyle olsun. Teşekkür ederim. Bu konu daha fazla uzamasın. Babaannem duyarsa çok kötü olur. Biliyorsunuz çok kıskanıyor.
Aman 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 bilip durun bilip durun.
Allah.
Ben susuveren o zaman.
Tamam.
Şimdi sen Hüsnü emmi'den Hilal'i istedin öyle mi?
Vallahi istedim. Sıddıkçım sen çok iyisin. On numara adamsın. Hani beni bana övüyor. E met etti, ben ne gaza geldim. İstedim vallahi.
Allah canını almasın senin ya. Cemal duymasa bari.
Hmm. Evet de duyacak. Ne edem?
Ee, duyunca ne diyeceksin Cemal'e?
O zamana kadar bir şeyler düşüneceksin gari. Ne edem?
Allah tependen baksın sen değil mi?
Hakikaten. Yani dur şimdi beni ondan da sokma. Beni bak, sen ne yaptın lan? Gül'ün abasıyla konuştun mu?
Ha konuştum konuştum. He, önce Gül'le Kaan hakkında konuşuverdim. Ondan sonra da acık kendi yolumu yapıverdim.
Lan Niyazi sen nasıl bir adamsın lan? Lan oradan konuyu kendine nasıl getiriyorsun?
E ne olacak lan? Hep komşunun bağına mı bakacağız? Acık da kendi bağımıza bakacağız.
Şişt, danışıyorlar mıymış lan? Dişçi Kaan'la Gül evveliyat var mıymış?
Ha, bak e, yok öyle bir şey. Daha önceden danışıklık yok. Şöyle bu Gül inat ya. İnat ya bu kız.
Evet.
Hani e, köye ilk geldiğinde bizimle de inatlaşıvermişti ya. Aynı şey oluvermiş dişçi Kaan'la. Evveliyattan bir danışma yok yani. Yeni danışmışlar.
Tabiat diyor.
E tabiat.
İnat.
E inat var ya kızda.
Birleşince bunlar.
E. Ha, geliyor geliyor. Cemal kardeşim hiç çıkarma ayakkabıları.
Niye lan?
Gül'ü ara hemen söyleyiver.
Ha, sahi mi lan?
Sahi diyorum lan, sen bana güven.
Ya yok, biz Gül'le bozuşuverdik bugün.
Nasıl lan bozuştun? Sen kimsin lan Gül'le bozuşuyorsun? Bu akşam gidiyorsun söylüyorum, biz karar verdik.
Ha oldu ya, siz karar verdiniz. Çok iyi ya. Size göre. Bu akşam da ben istemiyorum.
Allah tependen baksın senin Cemal ya.
Baksın.
Senin de kafan karışmış biraz.
Ee?
Ya vallahi işte resmen sorguya çekti beni Kaan'la senin hakkında.
Allah Allah. Ya nereden çıkardılar bunu?
Bilmiyorum, sizi konuşurken görmüş galiba. Geldi ağız aradı.
Sen ne dedin peki?
E ne diyeceğim yani, tanışmıyorlar dedim. Buraya geldik, yeni geldik, burada tanıştılar falan dedim. Bilmiyorum artık. İnandım, inanmadım.
Ay. Abla var ya, Cemal bunu öğrenirse çok kötü olur.
Ya e ben ne diyorum başından beri? Saçma sapan bir şey yaptınız. Ne gerek vardı?
Ben en iyisi Cemal'e bunu kendim anlatayım. Yani başkasından duyacağını benden duysun değil mi?
Vallahi Gül çok iyi yaparsın. Yani artık Cemal'in Kaan'la ilgili gerçekleri bilmesi lazım. Sakla sakla nereye kadar?
Doğru diyorsun. Arıyorum.
Tamam canım.
Gül arıyor.
Ne?
Aç lan aç lan.
Alo.
Alo Cemal, ne yapıyorsun?
Hiç. Hiçbir şey yapmıyorum.
Ya seninle konuşmam lazım. Buluşalım mı?
Lan buluş. Hemen git, hemen git. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Olur. Benim de seninle konuşacaklarım var.
Tamam. Ee, Aşk Yaka'ya gidelim mi o zaman?
Tamam, tamam. Orada görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Ne diyorum? Ne de lan?
Aşk Yaka'ya çağırıyor.
Tamam, hemen git işte. Git, seni seviyorum de.
Ama böyle deme.
Ha, üstüne başına çeki düzen ver.
Bu saçını sakalını da kes.
Olmaz böyle, adama benze biraz. Hadi bakalım. Yakışıklı ol. Hadi yakışıklı kardeşim benim.
Hadi hayırlısı.
Hadi yakışıklı kardeşim benim, hadi.
Kaplanın gözü Cemal.
Seni seviyorum de. Hadi bir nefeste kardeşim, hadi. Yakışıklı kardeşim benim.
Cemal. Ee, ya benim sana uzun zamandır anlatmak istediğim bir şey var Cemal.
Tamam ama benim de sana uzun zamandır söylemek istediğim bir şey var ve bu kez ilk ben söyleyeceğim.
Peki.
Ben seni seviyorum. Hem de çok seviyorum.